Herkese merhaba. Şimdi BİM'den aldığımız renkli şöyle ters dönüyor size, ay ters geliyor size. Üçlü saç tebeşirlerini deneyeceğiz. Böyle pembe, mavi ve yeşil.
Ay pardon.
Şimdi önce pembeyi deneyelim.
Yeşil ters oldu.
Ayşe Talya gelir misin?
Ben yapayım anne.
Bir saniye, şöyle çıkartıyoruz bunu. Gel aşkım, gel biraz. Şimdi şöyle bir tutam saç alıyoruz. Basıyoruz, böyle çekiyoruz. Bakın pembeliği gördünüz mü? Bu şekilde.
Hı.
Şöyle içinde
Aa, bu çok pembe.
pembe toz tebeşir var. Bu tarafı sünger, bu tarafı pembe.
Anne dur bir de kendim.
Şimdi maviyi deneyelim.
Anne ben yapayım mı?
Gel. Bir saniye. Ben maviyi yapayım ben. Bir de mavinin rengine bakalım. Gel. Bir tam saça. Bir kamerayı kapatıyorsun ama biraz geri gel.
Pardon.
Bir tutam saç aldık. Şöyle çekiyoruz. Bakın. Şöyle mavi.
Mavi pek olmadı.
Mavi tam. Çünkü çek yapamadım.
Yeşili ben yapsam.
Yeşili bir deneyelim. Tamam. Şu saçı al saçına. Şöyle. Bir saniye. Hüseyin Emir'i de deneyelim bir de.
Aa anne yeşil olmamıştır. Bas.
Tamam, onu bastırma. O sünger yapınca olacak. Şöyle az saç al. Yap hadi. Şimdi evet. Tut onu. Saçını tut. Çek. Çek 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 çek. Evet. Oo, yeşil bak.
Çok güzel.
Şimdi gel Hüseyin Emir, seninkini yapalım.
Okyanus yeşili. Okyanus yeşili.
Hüseyin Emir'e yapıyoruz şimdi. Küçük bir saç alıyoruz buradan. Evet. Dön bakayım. Hüseyin Emir'e daha önce mavi denedik. Burası yeşil. Bunlar suyla yıkanınca geçiyor hemen. O yüzden kalıcı değil yani.
Ben kendime yapmayı deneyeceğim.
Biz beğendik.
Anne bu yeşillinin
Siz de denemek isterseniz BİM'den alabilirsiniz. Ne kadar da Ayşe Talya?
200 TL.
Yani 199 200 TL. Denemek ister misin? Sen de dene.
Yok.
<laughs> Sıkıştır saçını, sıkıştıracaksın. Saçını tutup çek çek.
Çok eğlenceli yapmayı.
Çek çek çek. Saçını çek. Bunu tutma. Çek. İkisini beraber. <laughs> Oh, bak yeşil gördün mü?
Ben daha iyi yapıyorum. Ben daha iyi yapıyorum.
Sen daha yapıyorsun. Bu kadar.
Maviden deneyeyim. O güzel.
Ne?